Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 2. sınıf Türkçe kitabı Ada Yayıncılık sayfa 96, 97, 98, 99'u işleyeceğiz. Ülkemi Seviyorum serbest okuma metni. 6 arkadaş kendi aramızda Sevgi Çemberi adlı çok yararlı bir oyun icat ettik. Her hafta birimiz evinde toplanıp seçtiğimiz konu üstüne konuşuyoruz. O haftaki konumuz ülke sevgisi. İsmail ülke sevgisiyle ilgili bir anısını anlattı. Geçen yaz ailece sahil bölgelerini kapsayan uzun bir tatile çıkmıştık. Gezimizin son durağı Çanakkale'ydi. Araba vapurlarında tanıştığımız yaşlı bir amca bize şehitler abidesini gezdirdi. Sorduğumuz her soruya sabırla cevap veriyordu. Bir ara yol kenarında bir insan heykeline rastladık. Meraklanmıştım. Amca bu kimin heykeli diye sordum. Yaşlı adam derin bir iç çektikten sonra bu heykel başka canları yaşatmak için kendi canını feda eden bir kahramana aittir dedi. Sonra hikayeyi anlattı. Heykel bir orman müdürüne aitmiş. Bölgede çıkan büyük bir orman yangınını söndürmeye çalışırken alevler çevresini sarmış ve kurtulamamış. Yaşlı amca öyküyü bitirdikten sonra bana dönüp bu bir sevgi işidir evlat dedi. Bir şeyi çok seversen onun uğruna mücadele edebilirsin. Bir süre sonra çevresinde anıtların yer aldığı bir tepeye ulaştık. Tepenin eteklerinde yeşillikler içine kurulmuş kocaman bir şehitlik vardı. Yaşlı amca işte burası bomba sırtı dedi. Çanakkale savaşlarının en yoğun çarpışmaları burada yaşandı. Burası bu toprağı vatan yapan şehitlerimize aittir. Yaşlı amca bunları anlatırken duygulanmıştı. Ellerini açıp şehitlerimiz için dua etti. Biz de onunla birlikte amin dedik. Babamın kolundan tutup baba, insanlar niçin savaşırlar diye sordum. Kendilerine ait olan toprağı korumak için dedi babam. Peki kendimize ait olan toprak hangisidir? Bir toprak nasıl kendimize ait olur? Emek verip geliştirdiğimiz, üzerinde kendi uygarlığımızı kurduğumuz topraklar bizimdir oğlum. O gün vatan sevgisi ve fedakarlıklarla ilgili çok şey öğrenmiştim. Ne mutlu bize ki üç tarafı denizlerle çevrili cennet gibi bir ülkemiz var. Bayrağımız özgürce dalgalanıyor. Doğrusu ülkemi çok seviyorum. Cevap: 2. Sınıf Türkçe Ada Yayıncılık sayfa 96, 97, 98, 99 cevapları konusunda siz değerli öğrencilerimiz için soru bulunmaktadır. Gelebilecek sorulara karşı metni bir iki defa okumanızı tavsiye ediyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevaplar.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.